Sakın eşini parasız bırakma. Çünkü eşine para vermek lüks değil, sünnettir. Zaten her şeyi alıyorum diyorsun değil mi? O iş öyle değil. Belki sana sürpriz yapmak istiyor. Belki çocuklarına sürpriz yapmak istiyor. İhtiyacı oluyor. O yüzden o parayı vermek sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düzenli olarak harçlık verilmiş. Yani sen bu parayı vermekle hem eşinin gönlünü kazanıyorsun, hem sadaka yerine geçiyor ve Allah'ın rızalığını da kazanmış oluyorsun. Hem hatırla, eşin çocuklarını büyütüyor, sofrayı kuruyor, yeri geliyor seninle birlikte ağlıyor, gecesini gündüzüne katıyor. Hiç mi değeri yok? Elbette ki vardır. O yüzden ona harçlık ver. Elim dolu gidiyorum deme, harçlık ver. Hem kadına değer verilen ev nurla dolar, bereketle taşar. Onu parasız bırakmak evin huzursuz olmasını sağlar. Yuvana bereket çağırmak için bu videoyu eşine gönder.